Bugün harika bir video ile sizlerleyim. Belki Türkiye'de ilk inceleyenlerden birisi olacağım bu telefonu ve ön inceleme videosu olacak. Telefon ne diye belki soranlarınız olacaktır ama önümde zaten duruyor. Xiaomi'nin bu zamana kadar çıkarmış olduğu en iyi telefonlardan bir tanesi 12T Pro elimde sevgili dostlar. Bu telefonun teknik özellikleri, içerisindeki donanım, tasarımı, kamera hattı gerçekten muhteşem detaylara sahip. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bunlara değineceğim ve bu telefonla 2 ayı devirdiğimde uzun deneyim bir videom olacak. Bu video sadece ön inceleme ve ilk izlenimlerimden ibaret olacak. Tabii ki ufak tefek video, ön kamera, arka kamera, fotoğraf ve video performanslarında ele aldığım ufak tefek notları da değineceğim sevgili dostlar. Gelin dilerseniz bu canavarı kutusundan hep beraber çıkartalım. Xiaomi telefonlarda görmeye alışık olduğumuz kutu içerisinden bir adet şeffaf silikon kılıf, kullanım kılavuzları, telefonun kendisi ve sevgili dostlar bizi burada 120 wattlık devasa bir adaptör karşılıyor. Yine bir ucu Type-C, diğer ucu da geleneksel USB tip A bir kablo bizlerin karşısına gelen güzel detaylar arasında. Özellikle Xiaomi hala diğer rakiplerine göre içerisinden adaptörü ve kablosunun çıkması, bunun yanında da bir adet şeffaf silikon kılıfının yine kutu içerisine dahil edilmesi de oldukça güzel bir davranış. Hala bu geleneği yıllardır devam ettiriyor. Burada takdirimi kazanan oldukça güzel hamlesi bulunuyor Xiaomi'nin. Gelelim dilerseniz ilk olarak tasarım hattına sevgili dostlar. Bendeki gümüş rengi gerçekten bu zamana kadar 12 ailesi, yani 12 Pro veya Mi 11 Lite veya Mi 11 serisi harici Xiaomi telefonlarının pek rengini böyle beğenmiyordum. İçime sinmiyordu. Yani evet güzel renkleri vardı ama göz alıcı bir rengi hep aramıştım. Ama 12T Pro'da sevgili dostlar bu gümüş rengi beni gerçekten büyüledi. Özellikle yandaki çerçevenin renk dokusu, arka taraftaki bu gri yüzeyin renk skalası muhteşem. Özellikle ışığa tuttuğunuzda veya hafif loş ve karanlık ortamda koyu griyi arıyor. Böyle özellikle son zamanlarda bir nardo gri havası gidiyor. O renge bürünüyor. Açık veya güneşli ortamda tamamen gri olarak parlıyor sevgili dostlar. Özellikle bu yandaki rengiyle, bu çerçevelerin rengiyle beraber gerçekten harika bir detay elde ediyor ki gerçekten arkasına bakmaya doyamadığım bir renk olmuş burada. Gümüş rengi beni çok büyüledi. Arka taraf herhangi bir cam yüzey değil sevgili dostlar. Plastik mat bir yüzeyle kaplanmış ama cam bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Öyle elinize aldığınızda ya plastikten bir telefonmuş asla demiyorsunuz. Bu premium dokuyu arka zemine yansıtmışlar. Özellikle kamera çıkıntısı ve kamera çerçevesinin, yani bu kamera yüzeyinin bulunduğu diğer yüzeyler de o gümüş alaşımla beraber güzel bir renk tutturulmuş. Tamamen yekpare olarak burada arka cephe bizleri güzel karşıladı. En azından benim çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Keza bir cihaz alırken dikkat ettiğimiz unsurlardan birisi de tasarım. Dolayısıyla Arka tarafın tasarımı beni gerçekten bu telefonu elime aldığımda ilk heyecanlandıran detaylardan birisi oldu. 6.67 inçlik bir AMOLED panel bulunuyor. Bu AMOLED panelimiz 500 nit parlaklık, en yüksekte 900 nit parlaklığa ulaşıyor. Burada şunu eleştirebilirim dostlar. Artık bu segmentte rakiplerine baktığımızda 1500, 1000 normal bir parlaklık değeri verirken peak seviyeler artık 2000 nite kadar çıkıyor durumda. Ben burada Xiaomi'yi normal düzeyde 1000, maksimum 1500 nit bir ekran parlaklığı beklerdim. Tabii ki bu şu demek değil, gündüz tam güneş altında ekran parlaklığı yetmiyor değil. Kesinlikle güneşin en tepede olduğu anlarda son ayarda, yani en yüksek ekran parlaklığı seviyesinde rahat kullanabildim ama bu segmentte bir cihaz 900 nitle sınırlandırılıyor olması beni biraz düşündürdü. Keşke burada gözüm tipik 1000, maksimumda 1500 niti gözlerim aramadı değil. Tabii ki ekranda birden fazla sertifika var. İşte DCI P3 renk gamutunu destekliyor. Birçok özelliği içerisinde barındırıyor sevgili dostlar. Ekranda gerçekten tüm içerikleri oldukça doygun, net, rahat bir şekilde en yüksek çözünürlüklü hallerinde bile her türlü görseli çok rahat detaylıca bu panelde izleyip gözlemleyebiliyorsunuz. Gelelim bu telefonun kalbine sevgili dostlar. 8 Plus Gen 1 işlemci bulunuyor. 4 nanometre üretim bandında üretilen bir işlemci ve Snapdragon tarafında şu an rakipsiz en tepe modelli bir işlemci dostlar. Tüm bunların yanında bendeki versiyonu 8 256 depolama ve ülkemize de büyük ihtimalle gelecektir. 12 RAM 256 depolama seçeneği de olacak. Artı 3'te 1 sanal RAM arttırma ile beraber bu telefonu 11 GB ortalama bir RAM miktarıyla kullanabiliyoruz. 5000 mAh bir bataryası var. Yoğun olarak hattı takılı kullandığım süre boyunca bir günü çok rahat çıkardı. Tabii ki otomatik ekran parlaklığını vesaire kapatıyorum. Kendim tamamen custom ayarlarımı yaptıktan sonra bir günü bu telefonla çok rahat çıkartabiliyorum sevgili dostlar. Zaten bu telefondan 120 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Bununla 18-19 dakikada sıfırdan %100'e doldurabiliyorsunuz. Zaten bu telefonu aldığınızda pek bir şarj sorununuz kalmıyor. Ya işte şarj bitti lan 5000 mAh nasıl dolacak demiyorsunuz. Takıyorsunuz 120 wattlık adaptöre, bu kadar. 2-3 işinizi hallediyorsunuz, bir bakıyorsunuz telefon %100'e dolmuş. 120 Watt'ta şarj olurken bir miktar ısınma meydana geliyor. Bunu da belirtmekte fayda var sevgili dostlar. Yine burada hoparlörleriyle birlikte Harman Kardon işbirliği yine devam ediyor. Önceki nesillerde gördüğümüz o ses doygunluğu, sesin tokluğu ve kaliteli ses yapısı yine 12T Pro'da yine Harman Kardon'la beraber bizleri karşılayan güzel bir detay olmuş. Şimdi gelelim en önemli detaya. Bu telefonun kamerası tamı tamına 200 megapiksel. Ya benim için megapiksel önemli değil, işlev önemli diyen dostlarımız olabilir ama Çözünürlük ve keskinlik anlamında bu telefon çıtayı çok farklı yerlere taşıyor sevgili dostlar. 200 megapiksellik bir fotoğraf çektiğimde ve aktardığımda gerçekten bir miktar beklediğimi söyleyebilirim. Çok keskin ve gerçekten güzel fotoğraflara 200 megapiksellik kamerayla burada güzel işlere imza atabiliyorsunuz. Yardımcı kameraları ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapikselde makro var. Burada yardımcı kameraların artık daha da geliştirilebilir olması lazım. Yani 200 megapiksel burada bir ana kamera varken hala 2 megapiksel makro ve 8'de ultra geniş açı lens bana göre bence ana kameraya yakışmayan cinsten olduğunu söyleyebilirim dostlar. Burada en azından artık bir 20'ye 50 veya işte 20'ye 16 gibi daha iyileştirilmiş çözünürlüklerle yardımcı kameranın da olmasını beklerdim. Ana kamera gerçekten muhteşem sevgili dostlar. 8K 30 FPS'te arka kamerayla çok güzel videolar çekebiliyorsunuz. Yine bunların yanında ön kamerada da 20 megapiksellik bir çözünürlüğümüz bulunuyor. Ön kameranın fotoğraf performansı gerçekten güzel. Güzel de videolar çekebiliyorsunuz. Yine arka kamerasıyla da güzel videolar çekebiliyorsunuz. Lakin hala ön kamerada 4K desteği ısrarla gelmiyor. <laughs> İnanıyorum ki bundan sonraki nesilde bağıra bağıra ön kamerada 4K video desteğini de getireceğiz sevgili dostlar. Gece modu, Pro modu ve birden çok özellik bulunuyor. Yine daha fazla detaylara baktığımızda burada 200 megapiksellik ultra çekim veya 50 megapiksellik ultra çekim modlarını da aktif edebilmemiz mümkün. Gündüz, gece çekimi olsun, ön arka kamera, fotoğraf ve video performansı olsun, bu telefon gerçekten artık rüştünü ispat etmiş durumda. Xiaomi son yıllarda zaten güzel fotoğraf çekebilme yeteneğine sahip. Zaten kanalımızı yakından takip edenler de bilecektir. 12S Ultra'yı da yine bu kanalda sizlerle beraber inceleyip şöyle bir yakından göz atmıştık. O telefonu aratmayacak bir kamera performansı yine 12T Pro'da bize burada sunuyor dostlar. Yani zaten günümüzde geliştirilebilir olarak baktığımızda telefonlar karşımıza artık sadece kamerayla çıkıyor ve Xiaomi tarafında tabii ki yan özellikler de oldukça dolu dolu geliyor. İşte 120 Watt hızlı şarj, 200 megapiksel kamera, birden fazla farklı özellikleriyle özellikle işlemci donanım birimi olsun Xiaomi dolu dolu bir cihazı yine bizlerin karşısına sunmuş. Bu telefonu kamera için alacak dostlarımız bence hiç düşünmeden alabilir. Çok güzel doğa, insan ve istediğiniz herhangi bir nesneyi rahatlıkla profesyonel tarzda bu cihazda da çekebilmeniz mümkün. Xiaomi'nin bir fokus özelliği var. Siz videoyu çektiğinizde sizi bu kameralar izleyebiliyor. Yapay zeka sayesinde hareketli bir nesneyi de burada kameralar anlık olarak takip edebiliyor. Yine cihazımızın soğutma tarafında da sıvı bir soğutma sistemi kullanılmış. Yani bazı dostlarımız bu telefonu oyun olarak da kullanabilir diye düşünüyorum. Pek yani bu fiyatlarda oyuncu arkadaşlarımız tercih eder mi bilemiyorum. Daha çok fiyat performansı yönelik tercihleri oluyor ama bu telefonu da oyun için alırsanız telefonu ısıtamayacaksınız sevgili dostlar. Çünkü içerisinde Hava soğutmanın yanında bir sıvı soğutma da eklenmiş ki performansı daha üst seviyeye çıkarabilmesi adına. Tabii ki de telefonumuzun içerisinde yüklü olarak da MIUI 13 sürümü geliyor sevgili dostlar. Benim bu telefon hakkında yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bir haftadır deneyimleyim boyunca dostlar zaten Xiaomi'nin amiral gemileri beni kullanmakta mutlu eden Android tarafındaki telefonlar arasında top seviyede yerini alıyor dostlar. Severek kullandığım, özellikle tasarımına, gümüş rengine bayıldığım harika bir telefon oldu. Kamerasıyla çok güzel videolar, çok güzel fotoğraflar çekebildim. 120 Hz'lik paneliyle akıcı bir şekilde bu telefonla internette, sosyal medyalarda işte videolar, fotoğraflar çok akıcı ve seri bir şekilde çekebildim ki zaten donanım tarafında da en üst seviyede işlemciler, ara birim, çevre birimleri çok rahat kullanılmış dostlar. 120 wattlık hızlı şarj özelliği, işte selfie kamerası, arka kamera, 8K video vesaire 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 özellikleri anlatmakta bitmiyor sevgili dostlar. Gerçekten bu telefonu aldığınızda o yerinde durmayan canavar bir hissiyatı iliklerinize kadar bu telefonla yaşayabiliyorsunuz. Şu an Türkiye fiyatı açıklanmadı ama bu videoyu hangi tarihte çekiyorum? 17 Ekim itibariyle çekiyorum. Net olarak Türkiye fiyatı henüz belli değil. Tahminimce 8 RAM'li versiyonu 24-25 bin TL aralarında çıkabilir diye düşünüyorum. Belki 22'lere çıkar. 12 RAM'li eğer Türkiye'de olursa o da bir 27-28'leri bulur diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Şu an tam dediğim gibi fiyat skalası belli değil. Bu fiyatlara çıktığınızda bu telefon mu veya farklı telefon mu tercih edilebilir? Lütfen fikirlerinizi de yorumlarda benimle de paylaşmayı unutmayın dostlar. Evet, 12T Pro ön inceleme videomuz ve benim deneyimlerim, yorumlarım bu şekildeydi. Sizlerin aklına takılan veya uzun deneyim videosunda nelere değinmemi istiyorsanız yine yorumlarda benimle de paylaşmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.